Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta 24 saat boyunca Edgar ile oynayacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ben burada Edgar'ı seçerken siz de videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Make me!
Savaş topu mu oynasam? İlk çift oynayalım. Aynen, bir ilk çift oynayalım. Sonra değiştiririz. Bakalım neler olacak bu maçımızda. Ve bu arada kanala bu tarzda videolar gelsin mi?
YOLO! Woo!
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, video atma günlerimiz, hani ben size dedim ya önceki bölümde mobil oynamakta. Şimdi aklıma geldi ve bu arada şey, video atma günlerimiz Salı ve Cuma günleri.
Leave me alone!
Haberiniz olsun, ona göre bildirimlerinizi de açıp yanıyor.
Get away from me!
Haberiniz olsun. O da arkadaşım önde, yükünü ben aldım. Şuraya biraz. Oo, neler oluyor? Ne yapıyorsun Frank? Allah, yerimizi belli etti. Hiper şarjı var. Ya Allah, atlamasaydım iyi olurdu.
Leave me alone!
Gel lan kutu. Gel lan. Sıkıştık.
Don't touch the scarf!
Öleceğim. Lütfen canım var, hayır. Öldüm mü, ne yapayım? Bak. Hayatta alamaz ki. İmkanı ihtimali yok. Tekrar oynaya basalım. Tekrar oynaya basalım.
This is so lame.
Mike var. Mike var. Ama kutu yok. Kutu var.
I'm lagging.
Adam da var. Bir kişi olmuş. 4 kişi. Hemen bir kişi var. Sıkalım. Alsam mı? Üç. Alamam. Çok sıkıntı. Çok güçlü derken de öldüm. Bu arada arkadaşlar şunu unutmayın, bu seride kazanmak ve kaybetmek yok. Önemli olan işte 24 saat oynamamız gibi bir şey. 24 saat dediğimde videoya kısa olur ya uzun olur. Büyük ihtimalle 2-3 maç atar videoyu bitiririm. Yani bunları hemen hemen almamız lazım. Acilen dızlamamız lazım. O. Şöyle bir ultimizi kullanalım. Tamam. Maçım ne yaptın sen? Burada uçtum ben. Ve öldüm. Canları yok abi. Ve öldü. O da öldü. -5 ne be kardeşim? -5 ne? -5 ne demek?
Ben falan var. Ben bu arada arkadaşlar başta da görmüşsünüzdür. Ben Amber aldım. Yani Amber aldım demeyeyim de Amber'ı seçtim. Bu video çok değişiklik oldu ya. Hep car parking videoları falan atıyorduk. Valla değişiklik oldu. Ama kalkanım var ya. Bir çık diyorum abi. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. 96 tane şey var. Bakalım. Bundan hadi bu maçta atalım. Maçta atalım. Normalde bitirecektim de. Hadi neyse dedim. Hadi neyse dedim. Ve bu serinin devamı gelecek. Alalım onu, vur. Vur. Çok iyi be. Çok iyi. Bunu aldık. Nerede o? Nerede o? Böyle bir uçalım. Kolay ya. Canını doldur kardeşim. Gel tekrar bir arayalım. Pusmuşlar. Pusmuş olabilirler. O yüzden aha burada. Mr. P. Lan adam sana puştum ya. Ve win aldık arkadaşlar. Win aldık gerçekten. Şunu da açalım.
Süper Ender. Ve şöyle bir şey yapabiliriz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Beraber oynayabiliriz isterseniz. Yani yorumlar kısmına yazın. Linki ben seninle oynamak istiyorum. Video çekip onu yapabiliriz. Ben ya şöyle bir kurcalarım oyunu falan. Nasıl şey oluyor diye, istek atılıyor diye. Buradan mı? Galiba şu benim ID'm. Nasıl istek atılıyor bilmiyorum ama yapabilen varsa yorumlar kısmına yazın. Beraber oynayabiliriz eğer isterseniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, abone olmayı vesaire söyledim onları zaten. Ve dediğim gibi bu arada TikTok'tan takip etmiyorsunuz. Onu da mutlaka edin. Buraya bırakıyorum. İşte hoşça kalın, mutlu kalın.